Evet, haydi bakalım başlayalım. İki kişilik açtım. Evet, kötü bilgisayarlarda anca böyle oluyor işte. Evet, devam.
Hmm, tamam.
Şimdi golü kur abi.
Kimsiniz lan?
Ha, Fuzi. Ananı satayım.
Aha.
Ha, olmuş. Uçak sahibi o.
Uçakta ne kadar Orta Doğu vatandaşı varsa hepsi uçakta ama.
Ya. Aynen öyle ya. Uçak toplama kampı gibi. Neyse.
Yunanistan sınır kapısına gidiyoruz sanki ama.
Amcan seni güzel bir yere atsın da. Böyle bir alalım da mutlu olalım ya. Amcam paraşütünü açtı. Sen benim paraşütü görsen kurt var. İşte geliyor özel harekat.
Adam var ha.
Adam geliyor Enes. Ben de aha şimdi o adam naneyi yemedi mi? Aha. Lan sana mı sıkıyor lan? Yo, ayak sesi de gitti. Neyse, geçti gitti, bot herhalde ya, devam. Ha yok lan, yan apartmanda. Yan apartmandan geliyor sesi. Ha ha ha.
Hı hı.
Ya neden böyle oldu? Beni yukarıda sanıyor enayi. Nereye gitti lan?
Ya nasıl bir oyun oynuyorum ya. Sağlık kiti de yok. Tüh! Yazıklar olsun ya. Tamam. Devam şimdi. Evet, rekortumuza kaldığımız yerden. Aha geliyor amcan geliyor. Bu sefer var ya. Rosok'u bunlara mezar edeceğim, mezar. Ya şu harita bir erken yüklense arkadaş. Bu internetten canımdan bezdim ya. Vallahi canımdan bezdim ya. Vah arkadaş ya. Ne oluyor?
Vay vay.
Ah geldi. Geldi geldi. Ufak bir sıkıntı oldu. Ulan yine ihtiyacım oldu. Hiçbir şey bulamadım. Şuraya bir girelim bakalım ne var. Abi ben tavayla çarpışacağım ha. Düşmana tavayla vuracağım kardeşim ben. Hop, yemedim. Hop.
Korkuyorum da görecekler, sıkacaklar diye yavşak buradalar.
Aha silahı buldum. Ya, gösterme kendini.
I need a weapon.
Daha elime silah alamadım ha. Nerede kanka? Nerede kanka? Nerede kanka?
Ya şuralarda bir yerlerde de.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Nerede lan?
La ölmüyor lan.
Nereye sıkayım lan? Ben göremiyorum ya adamı.
Aha sıkıyor Enes. Enes. Bot herhalde. Kardeşim benim mermi bir iptal. Gerisi sen.
Adamı hala göremiyorum ya. Ha, yok.
Gerisi sende. Aha silah oldu. Adam nereye gitti lan? Öldürdüğüm adam gitti, kayboldu.
Oğlum nereden buldun sen bu silahları direkt ya? Oyun daha yeni başladı anasını satayım.
Bottur o ya, ondan vardır onda. Bak.
Tepede de birini öldürmüşsün.
Ya 47 mi olsaydı? Kimsecikler yok buralarda.
Aradı da onu duymadım.
Aha adam şurada bak.
Enemies ahead!
Bak orada geziniyor. Şerefsiz kaçtı. Aha yukarı çıktı. Merdivenden çıktı.
Vallahi
Hiçbir tane değdiremedim ha. Bomboş ateş ettim.
evin içinde mi? Konum atsana be.
Dışarıdaydı da. Kanka daha demin konum attım. Senin gözün nereye bakıyor ya?
Oğlum
Sana mı sıkıyor?
ben niye göremiyorum ya? Nasıl da bayağı vurdu yani.
Ya orada diyorsun. Aha. Adam çattı.
Oğlum arkamdaymış ya.
Ya Enes nerede ya? Öldürmesin seni. Nerede?
Arkamdaymış ya.
Enemies ahead!
Öldürdü öldürdü.
Gördüm.
Öldürdü. Ulan helal olsun sana be.
Oğlum biz kardeşlerimizi yarı yolda bırakmayız.
Helal olsun sana be.
İşte geliyor.
Adam tam bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nerede bir tane daha?
Arkanda büyük ihtimalle.
Bana sıkıyor.
Az siktir, az siktir.
Enes saklan saklan.
Oğlum öldürdü ya. Nereden sıktı ya?
Ulan Enes, ulan Enes. Çok sinirlendim yine ya. Yine çok sinirlendim durduk yere. Bak bak bir de bomba atıyor. Ben seni öldüreceğim ki.
Ben de niye adamları görememe olayı başladı böyle ya.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çakala bak çakala.
Perform.
Neredesin? Aha bak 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 çakala bak çakala beni vuracak. Göster kendini. Aha. Ya arkadaş ya.
Allah seni.
Evet gençler.
Oh oh oh. Kim gelmiş ya?
Bilgisayarda değilim ha. Telefondayım.
Telefonda ol.
Bilgisayar çok kasmaya başladı bende.
Niye abi?
Abi bilgisayar kasar ayarlarını yapmadık.
Hadi başlayalım bakalım. Telefondan ne kadar olursa artık.
Hadi kısmet abi. Şahaneli bir gülüşe yandım. La siktir git. Burada reis varken senin peşinden kim atlayacak? Reis var burada reis. İşte geliyor.
Bu kim lan? Bunu nereden aldınız ama?
La oğlum yürü git la. <laughs> İstemiyoruz kardeşim seninle atlamak ya.
Kardeşim sesimi duyuyor.
Git kendi işine bak kardeşim.
Duyuyor musun sesimi?
Kim lan?
Joker.
X Joker. X Joker.
Ses niye vermiyor?
Utanıyordur belki. İşte geliyor özel harekat.
Dikmeyeceğiz ya ama.
Adam zorla bizi...
Dikmiyoruz ki bir selam verin. Bir selam verin <laughs> yani insana.
Ha.
Aynı takımdayız.
Ha. Belki ondan korktu adam, çekindi.
Sanki siktik.
Ha. Ya lan şu Allah Allah. Bilen arkadaşlar yazsa ya şunu. Abi ne ya? Ha, sonradan geliyor, evet geldi. Lanet olsun ya. Girdiğim evde hiçbir şey çıkmıyor benden.
Joker ayrı atlamış.
Bu kadın olduğunu nereden biliyorsun lan? Sen yapamayacaksın herhalde bu işi.
Ne oluyor? Kim sıkıyor ya?
Hüseyin abi bu işi yapamayacak herhalde.
Kendi kendine sıkıyor ya.
Hadi gidelim.
Hüseyin abi sahalardan bir süre uzak mı kalacak yoksa?
Bir onun gibi duruyor. Ama sen
Bilgisayar
Öyle gibi.
yarın alır telefonu ya, sen rahat ol. Aha.
Aa, arkada adam var. Vuralım mı?
Bot herhalde ya. Lan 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 lan. Bir tane daha var herhalde.
Birini öldürdüm de.
Lan bot dedik, az da ölüyorduk ha. Oo, bizim arkadaş çatışıyor. Çatışma var, bizi çağırmıyorsun ha. Allah!
Tek başına kazanacak ya oyunu şampiyon. Ya
Allah.
Ne oluyor lan?
senin süreceğin arabanın amına koyayım ya.
Ya.
Her seferinde aynısını yapıyor amına koyayım ya. Şunu düzgün kullan ya. Kullanamıyorsan da in ben kullanayım abi.
Biz şu an niye gidemiyoruz?
<laughs> Abi.
Abi niye gidemiyorsun? Daha niye gidemiyorum var? Alıyorum ekran görüntüsü atarım sana. Niye gidemediğimizi.
Hüseyin abi niye gitti gidemeyeceğimizi sanıyor?
Hale bak amına. Joker de Joker'miş ha.
Anam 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 anam. 3 kişi gidiyor lan buradan.
Nerede lan?
Kanka.
Allahu Ekber. Kasanın içine girdi. Kamyonun kasasında. Kamyonun kasasında biri. İki tane daha adamı var ha onun. Arkamızdan dolaşabilir. Bak sis attı.
Ulan adamı gördüm yok ha.
Aha. Allah'ım.
Çıkalım mı la çatışmaya?
Oğlum tutturamıyorum ki. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Al işte. Aşağı atlıyorum. Hüseyin abi kaldırsana beni abi. Aşağı atladım. Abi aşağı atladım abi. Kilisenin içindeyim.
Nereye atladın?
Kilisenin.
Arkada da mı adam var?
Kilisenin içindeyim.
Evet tamam.
Adamlar mı bayılttı seni camdan?
Dur olduğun yerde.
Geliyorlar bak geliyorlar.
Vay yavşak. Beni indirdi.
Az siktir lan, beni de bayılttı amına. Üçümüzü de bayılttı lan.
Benim canım zaten azdı ki.
Ay anasını.
Joker başarılar diliyorum kardeşim sana.
<laughs> İyi ki de bizle gelmiş. Saça sakala bakalım. Tipe bak. Allah Allah. Ne oldu lan?
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Bu sefer birinciliği alamıyoruz mu bu sefer?
Harbiden ya. Şöyle bir oynayalım, çatışalım ya.
Ya ısınma turdayız onlar da.
Niye beceremiyoruz bu işi ya?
Ya BAŞARAMADIK abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Dur şimdi başaracağız, dur. Dur şimdi. Hüseyin abi oynamıyor ki. Hüseyin abi oynasa.
Nereden değiştiriyorduk ya? Kontroller. Özelleştir.
Tepedeki evlerdeler mi?
Kanka buradalar.
Enemies ahead!
Sakın da göstermeyin kendinizi. La oğlum dur. 3 kişiler ya adamlar. Zırh yok, bir şey yok. Patlatacağım bizi. Neyse ben zırhsız da vururum onları. Mümkün mü sen durumun?
Arkada da sıkan var he.
Bu tarafa gel.
Geldim.
Aşağıdalar. Bu yöndeler.
Aha. Lan lan oğlum saklan. Saklan Enes saklan.
Yukarıdan mı sıktılar?
Yukarıdan ya.
Yaklaştılar.
Aha. Lan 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 lan. Geldi adam.
Geldi geldi, çık çık.
Oha, AVM ile beni bayılttı lan bir kere de.
Ananı avradını.
Vay arkadaş.
Adam ne sıktı ya.
Yapamayacağız ya biz bu işi. Aa bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Lan kaçtı içeri kaçtı.
Düştü mü?
Düşmedi, kaçtı içeri.
Oğlum elimde silah yok ki ya.
Bok yedik. Adam geldi.
Ölürüz biz orada ya. Hüseyin abim de
Düşürdüm kanka birini. Vallahi düşürdüm birini.
Ben de birini düşürdüm de.
helal olsun.
Aha birini daha düşürdüm kanka.
Zaten iki kişilerdi.
Kim diyor? Lan mermi kalmadı ya. Adam kaçıyor bak eve doğru.
Nerede?
Lan ne kadar zorlandım be.
Aşkına basma ya. Nereye baktın oğlum? Buraya bakmamışsınız amına. Kurban olayım takla attırma arabaya.
<laughs> Sıkıntılar var. Kanka bana AWP lazım ama ya. AWP'siz yapamayız biz bu işi. Lan drop'u daha nereye atmışlar? Adam mı var lan orada?
Motor mu?
Motor var. Adamların geri kalanı nerede peki? Allah!
Oğlum nerede olduklarını görürsün şimdi ama.
Adamlar drop'un orada kanka. Biz mahvolduk var ya. Buradan ölümüz çıkar. <laughs> Ben gidiyorum amca. Erkekliğin onda dokuzu kaçmak biliyorsun.
Ya sen bizi niye drop'a götürdün ki zaten?
Lan lastik.
Zaten doğru düzgün yön tayini yapamıyoruz.
Lan lastik patlatmaz.
Emrah abi. Emrah abi hatırladım. Dur.
Niye?
Kerim böyle taktiği amına.
<laughs>
Canım sıkılıyordu Adabayır'da gezmekten.
Aha. Ne buldum lan burada?
Ulan boş kutu ya.
Ananı avradını, arabaya bindim yanlışlıkla.
Kutu boşmuş ya. Almışlar indirmişler.
Oğlum boş bu ya.
Ulan öyle heyecanlanmıştım ki.
Yoktu. Evin içindeler mi?
Bak şurada bak. Bak şurada. Ama sıkma. Sıkmayın. La.
Ben attım.
Atma oğlum, niye bomba atıyorsun? Adamlar eve girdi bak, şu eve girdi.
Arabaya bindiler.
Hayır. Arabada değildiler, o eve girdiler.
Aynen.
Ama ben onlara beni görmezlerse güzel bir taktik yapacağım. Nereden ateş ediyor? Ben oraya yetiştirebilir miyim? Sıkacağım şimdi, yerime belirleyecek. Adam şurada. Lan ya orospu çocuğu ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya.
AVM var değil mi?
AVM var ya.
Araba. A birileri geldi lan yukarıda.
Araba geldi.
Ben buradan kimseyi çaktırmadım.
Ay ibneler ya.
Aha. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Abi zaten iptal.
Yine başaramadık.